Evet, kurşun geçirmez kahvemi de aldım. Şimdi sizinle aralıklı oruç yaparken bir gün boyunca nasıl besleniyorum bunun sohbetini yapabiliriz. Bu videoyla beni tanıyanlar için öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Sağlıklı beslenme, sağlıklı yaşam, motivasyon ve sağlıklı tariflerle ilgili videoları izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmanızı dilerim. Aşağıdaki bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen, o çan şeklindeki bildirim zilini. Kurşun geçirmez kahvemden bir yudum alayım. Bayılıyorum bunun tadına ve eminim deneyen herkes de çok seviyor. Bana gelen bildirimler hep bu yönde. Kurşun geçirmez kahve nedir, ne işe yarar, onunla ilgili videoyu şuradan izleyebilirsiniz. Bir önceki videomda 14 yıldır size aralıklı oruç yaptığımı söylemiştim. 14 yıldır aralıklı oruç yaparken ne yiyip ne içtiğimden bahsetmiştim. Bugün de bir gün boyunca ne yiyip ne içiyorum, sabah kahvaltıda ne yiyorum, akşam yemeğinde ne yiyorum, aralarda ne içiyorum, bundan bahsetmek istiyorum. Güne sabah kahvaltısıyla başlıyorum. Güzel bir sabah kahvaltısıyla başlıyorum. Sabah kahvaltısı benim en önemli öğünüm, en güçlü yaptığım öğün ve asla atlayamam. Çünkü yataktan gerçekten çok aç uyanıyorum. En az 16 saatlik oruç yapmış oluyorum. Yataktan kalktığımda kurt gibi aç oluyorum. Kahvaltıda neler yiyorum? Kahvaltıda mutlaka 2 yumurta tüketiyorum. Ya haşlanmış tüketiyorum ya omlet şeklinde tüketiyorum. Farklı omletler şeklinde. Sabah 10'da yaptığım kahvaltı için de yulaf ezmeli omlet yapacağım. 2 yemek kaşığı yulaf ezmesi koydum. 2 yumurta kıracağım içine. Benim en favori omletim budur. Hatta bir bağımlılık yaptığımda söyleyebilirim. Ve şimdi bunu yine zeytinyağla yağladığım tabakla birlikte mikrodalgaya koyacağım. Evet, zeytinyağla yağladığım tabağa şimdi omlet malzememi döküyorum. Siz isterseniz karabiber, zerdeçal, kimyon bile katabilirsiniz. Omletim mikrodalgaya gidiyor. 3 dakikada pişecek. İşte bu da benim sabah kahvaltım. 2 yumurtalı 2 yemek kaşığı yulaf ezmeli omletim hazır. Üzerine biraz sumak serptim. Bol sebze var tabakta. 10 tane siyah zeytin koydum ama bazen sebzeyi azaltıp zeytini artırıyorum. 5 tane ceviz koydum. Cevizler organik, kendi bahçemizden. Bir tane elma koydum yine ve siyah Çay, yeşil çay karışımı çayım da hazır. Eğer canım o gün meyve istiyorsa, meyve yemek istiyorsam bir tane meyveyi kahvaltıda tüketiyorum. Ya da bazen kahvaltıda tüketmiyorum. Kahvaltı çok fazla geliyor. Saat 13 gibi bir tane meyve tüketiyorum. Ama bu iki öğün arasında kesinlikle hiçbir şekilde atıştırmıyorum. Mutlaka yemem gerekenleri öğünlerde yiyorum. Öğün aralarında herhangi bir şey tüketmiyorum. Öğün aralarında tükettiğim tek şey şekersiz içecekler oluyor. Bunların en başında biliyorsunuz kurşun geçirmez kahvem geliyor. Bundan bir ya da iki tane içiyorum gün içerisinde. Beni çok tok tutuyor. Hem de fazlasıyla enerji veriyor, zindelik veriyor. Eminim siz de çok seveceksiniz. Sütlü kahvenin yerini şimdiden almaya başladı bile. Kurşun geçirmez kahve akımı başlattık Türkiye'de. Kurşun geçirmez kahve içmek istemiyorsam sade kahve içiyorum. Sade kakao içiyorum. Bitki çayları içiyorum gün içerisinde ya da siyah çay içiyorum. Ben de bir siyah çay bağımlısıyım. İçine yeşil çay kattığım, yeşil çayla beraber harmanladığım siyah çay tüketiyorum gün içerisinde. Böylece antioksidan değerini de artırmış oluyorum. Ayrıca gün içerisinde en az 3 litre de su içiyorum. Güne mutlaka limonlu suyla başlıyorum. Genelde sabah 7-8 gibi uyanıyorum. Sabah kahvaltımı 9-10 gibi yapıyorum. Akşam yemeğini ise saat 16-17 civarında yapıyorum. Bazen tabii program sarkıyor. Program sarktığı zaman 18'e de uzayabiliyor akşam yemeği saati. Ama olağanüstü bir durum yoksa 16 saat oruç, yani açlık süreci oluyor benim için. 8 saatte tokluk periyodu oluyor ve iki öğün beslenmeye gayret ediyorum. Özellikle çok yoğun bir gün geçiriyorsam, çok koşturmacalı bir gün geçiriyorsam da o iki öğünün arasına bir ara öğün şeklinde bir avuç kuru yemiş, bir tane meyveden oluşan bir öğle yemeği koyuyorum. Akşam yemeğinde neler yiyorum? Akşam yemeği için glutensiz ızgara köfte yapacağım. Hemen kısaca malzemeleri saymak istiyorum size. 500 gram dana kıyma kullanıyorum. Merada otlayan dananın etinden aldım bunu. Bir tane soğan, 2 yemek kaşığı yulaf unu, bir yumurta, biraz da maydanoz koyacağım. Baharatlar var tabii ki. 1 çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı kimyon ve 1 çay kaşığı da kaya tuzu kullanacağım. Hemen bunları yoğurup mikrodalgada pişireceğim. Akşam yemeğim hazır. Gördüğünüz gibi köftelerim de pişti. Köfteleri mikrodalga fırında 8 dakikada pişirdim. Altlı üstlü pişti.
Kendi suyuyla, kendi yağıyla, herhangi bir şekilde içinde kanserojen madde oluşmadan gayet güzel, içi de pişti. Size de tavsiye ederim mikrodalga, çünkü et pişirmede en sağlıklı yöntem. İçinde kanserojen madde oluşması çok düşük miktarda oluyor. Gördüğünüz gibi bol sebze kullandım. Havuç var, maydanoz var, salatalık var, domates var, marul var. Üzerine de baharat olarak sumak serptim, limon sıktım ve tuz serptim. Sağlığımız için her öğünde böyle renkli tabaklar hazırlamamız gerekiyor. Sarı, yeşil, kırmızı ve mor renklerden oluşan tabaklar oluşturmamız gerekiyor. Akşam yemeği genelde protein sebze ikilisinden oluşuyor. Bu protein hayvansal protein de olabiliyor, bitkisel protein de olabiliyor. Tabii ki besinlerden artık eskisi kadar vitamin ve mineral alamadığımız için, besinlerin eski besleyici değeri kalmadığı için, çünkü hava kirlendi, su kirlendi, toprak kirlendi biliyorsunuz ve besinlerin eski besleyiciliği kalmadı. Vitamin ve mineral eksikliğini gidermek için de besin destekleri kullanıyorum. Aralıklı oruçta geçen bir günüm böyle. Bu ölçüler, bu miktarlar benim için yeterli oluyor. Aralıklı oruçta benim tükettiğim miktarlar böyle. Sabah ve akşam yemeğinde tükettiğim miktarlar böyle. Bunlar benim için yeterli oluyor. Size az gelebilir belki. Az gelirse eğer siz yine porsiyonu artırarak tüketebilirsiniz. Doyuncaya kadar yiyebilirsiniz. Sağlıklı gıdalardan doyuncaya kadar yiyebilirsiniz. Ama zamanla sizin mideniz de küçülecektir. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Bu bilgileri sevdiklerinizle de paylaşın ki onların da sağlıklı, mutlu bir yaşama adım atmasına yardımcı olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız da mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.